Arkadaşlar merhaba. Eski neydi? Muhabbet kuşçu.
Muhabbetçi, güvercinci oldu.
Şimdi yeni güvercinci Ramazan arkadaşımızın yanındayız. Bazı kuşları var. Onları bir bakalım, tanıtalım. Ramazan, öncelikle numaranı alabilir miyiz?
0530 920 79 81.
Hı hı. Sen şehirler arasında gönderim yapıyordun, öyle değil mi?
Göndeririz. İsteyen olursa göndeririz.
Hı hı. Tamam. Şu an senin kuşlar ne durumda evdekiler?
Şu an iyi. Şu an yumurtaları var, yavruları var. Yani büyüme aşamasındalar.
Ha, üretime geçtin.
Üretime geçtik inşallah.
Ha. Muhabbetleri tamamen bıraktın mı?
Muhabbetleri bıraktık. Onları komple sattık onları.
Hı hı.
Şu an komple güvercine döndük Allah'ın izniyle.
Ha. Niye? Onların ne zararı vardı? Neden bıraktın?
Yani şu an biraz masraflıydı onların.
Zor mu? Öyle mi?
Yemiydi, mamasıydı, <clears throat> ilaçlarıydı.
Hı. Ha.
Yani şu an güvercin daha cazip geliyor bana.
Ha. İyi. Onun hastası da farklı tabii.
Ya arkadaşım da Fatih, onun Fatih Bey'in kuşları.
Fatih Bey merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba abi.
Ediyor musun?
Tabii takibinde Fatih Bey.
İyi. Bir al bakalım eline bir iki tane bir tanıt bize.
Mesela şu bir tane Japon var. Burada şöyle
Pardon. O Arap mıydı bu Arap mıydı?
bir tane Japon var.
Japon.
Sanki Arap'ı sordum.
Japon'u ilk defa duydum.
Macarlardan böyle. Öyle değil mi Fatih Bey? Ya çok güzel bir dişi.
Bu yavru mudur yoksa cinsi mi böyle küçük?
Bu büyük büyük cinsi böyle bunun böyle.
Ha?
Cinsi böyle bunun.
Aa, bayağı küçük.
Tabii tabii.
Bir avuç.
Çok küçük bir değişik bir şey bu.
Yaparız bir şey.
Çok güzel bir kuş yani.
Nedir bunun özelliği, farkı?
Farkı bunun Fatih Bey daha iyi biliyor bunu ama.
Abicim o tokur, bonjili tarzı. Onun bir kardeşi misal kanattır.
Boy.
İnanmayabilirsin. Annesi krem, babası kırmızı okuşlu. Kendi yavrumu.
Çok değişik bir ırkı var yani hayvanın.
Hı hı.
Bir de hazır dişi yani. Hazır dişi yumurta falan garanti.
Çok çok güzel bir kuş yani.
Öyle mi? Bu
Kuşun da başka bir kuşla eşte bozduğum için tek.
tek mi bu? He. Dişi mi bu? Hı hı. Çok farklı ama bayağı küçük, avucunun içinde kayboluyor.
Çok güzel bir, çok farklı bir şey Hakan abi. Çok çok küçük bir şey ama çok güzel bir kuş yani.
Ha, ne kadardır bunun fiyatı?
Yerli. Şu an bunun değeri 600 lira.
600 çok iyi.
Bir de Arap dişi.
Hı hı.
Çok güzel bir şey yani.
Evet.
Mesela burada taklacılar da var.
Japon dedin ona, değil mi?
Evet, bonjili ırkından diyorlar.
He.
Bakıcı var.
Mesela burada bir tane var taklacı.
Buradan filibe, buradan Vanlı tip.
Ha.
Abi 600 diyoruz.
Bunun kuyruğu böyle mi yoksa kopmuş mu?
Dişi boza kuş hazırdır. Yumurta falan garanti.
He Ramazan.
Çukundur'da.
Mesela bak burada
Kuyruğu kopmuş mu yoksa böyle midir bu?
Şey değil.
bir tane arka tepe var mesela bak.
Kuyrukta bir sıkıntı mı var?
Yok yok, kuyrukta sıkıntı yok. Oyunlu kuş, sahte kuş.
He.
Bak eşi de bak burada çakmaklı. Bak şu.
Hangisi?
Hiç leke meke yok.
He.
Eşi de bu.
Bango lan bu.
Allah Allah, eşi daha süslü.
Tabii tabii. Yani sahte kuşlar bunlar. Yerde uçan kuşlar.
Annesinin babası kanat.
Çok güzel bir kuşlar yani.
Ondan kanat.
Allah Allah, ne kadar güzel. Sanki böyle kabartmalı gibi görünüyor.
Çakmaklı böyle, evet evet, çok çok değişik bir şey yani böyle.
Tokurdan çıkma. Bir erkeği tokur. Babası tokur.
Aha. Onun fiyatı nedir? Takım mı satılıyor bu, tek mi?
Bunun 700 lira bunun tanesi.
Tane satılıyor.
Yani takım 1500
He.
Başka bir kuşum yok.
lira,
Kanatları bir aç bakalım.
Hünkârı eş bozuyor kuşu.
1400 lira. O civarda.
Kanatları bir açar mısın?
Tabii tabii şöyle.
Uçtum uçtum kendi kuşum uçurdum kuş.
Çok güzel bir rengi var yani.
Hı hı. Tamam.
Uçurma falan sıkıntısı yok kuş.
Yani kuş güzeli diyeyim ben size.
Oo, içi daha da güzel. Hı hı.
Çok çok güzel. Belli meli her şey böyle.
Evet.
Kuyruklar falan.
Dişi abi.
Hı hı.
800 abi.
Çok güzel bir kuş yani. Çok saatte bir hayvan.
Ama yumurta var. Yumurta
3-4 saat falan uçuyor yani.
Oo, aralıksız.
Tabii. Arkadaş kümesten getirdi bunları.
Hı. Senin kümes neredeydi?
50.
Birinci Sultan Gazi.
ama Sultan beraberiz. Aynı yerde oturuyoruz.
He.
Sen beğen abi.
Bunlar Arnavutköy'den geldi bu kuşlar.
Fiyatta iyi kötü bir şey yaparız.
He.
Abi sen ne kadar verdiğinden biliyor musun?
Mesela böyle kelebekler falan ama çok güzel. Oyunlu kuş yani.
Ramazan.
He.
Çakmak adam 600 var mı?
Verdi abi.
Lira diyorum sana. Sen ne istiyorsun? Fatih abi. Var mı? Benim abi.
Bu ne kadardı?
Bu da aynı 700 lira Hakan abi.
Tek satılıyor gene değil mi?
Ya çift olarak da hani tane olarak 700 lira satıyor.
Aha.
Çift 1500 lira diyor. Tane olarak 700 lira satıyor.
He. Başka ne var burada? Şu siyah beyazlısı neydi?
Bu kelebek, bu çapar kelebek.
O bir karmalık falan mı var yoksa normal cinsi mi o?
Kaç para vereceksin şimdi?
Cinsi böyle bunun.
Ha?
Abi bak adam geliyor.
Cinsi böyle bunun Hakan abi.
Bana veren 600 adam geliyor. Bak ben sana 500 ver hayrını gör.
Cinsi böyle bunun.
O zaman 100 lira haftaya verirsin.
Çapar kelebek diyoruz bunlara.
Abi zarar eder 3 kere. Abi zarar eder.
Çok güzel bir kuş yani.
Aha.
Erkek.
Abim zarar eder.
Kanatları
Şuraya, ha.
Ya
falan çok.
Aa, bu özellikle mi oralar öyle?
Özellikleri böyle bunun Hakan abi.
Üçer üçer
Tabii tabii.
abi para kazanmıyorum.
beyaz var orada.
Çapar olduğuna şey olarak
Bak kazanmıyorum.
Ha.
çok güzel bir kuş yani.
Benim abim kazanmıyorum. Sen farkında değilsin. 500 lira para büyük para değil.
Bu ne kadardı?
Bunun fiyatı Fatih Bey biliyor bunun ama.
Abi sen 500 lira hayrını gör. Kurtarmaz abi.
Fatih Bey bunun fiyatı 300 lira diyor Fatih Bey.
300 abi.
Ha, çok iyi. Bu da tek.
Evet evet.
O gagasının öyle oluşu kendi özelliğinden mi?
Yani onun kendi özelliğinden.
Hangisi abi?
Aha.
Bu. Kendi özelliği.
Abi öyle bir şey yok. Bak mesela bizde var simsiyah gagalar. Yavruları bembeyaz.
Hayır, şeyden şu
Güneşten oluyor abi.
Güneş.
ha, bazı kuşların ha,
Yok hani her kuşta yapar. Her kuşta güneş rengi bozar. Bunu mesela böyle bir çift karabaşım var.
ha,
Bu gagada yavruyu gör bembeyaz.
evet.
Ama o yavru da siyahlar.
Hı hı. Evet.
Ne yapıyorsun abi? Allah nasılsınız? Hacı abi sen beğendiysen sıkıntı yok.
Beğendi de ortayla anlaşamıyor.
Ona bir şey diyemem. <laughs> Ama bu kuşun güneşten insan gibi esmerleşiyor.
Tabii.
Adam uçurmuyor, salmaya koyuyor. Diyor böyle değil yani.
Hı hı. Şu neydi?
Kelebek abi. Bak şu kuş demiş.
Kelebek miydi o da?
Sen kuş soruyorsan bu.
Ha, şu siyahlı değil mi?
Dur abi o değil.
Bak şimdi sana Fatih Bey
Ha
Ben sana kuş göstereyim.
gösterecek.
tamam o evet.
Dişi mi o da erkek mi?
Şu adam. Bak bu kuş ne abi? Sarı göz, paçasız, yabani gibi değil mi? Bu kuş Aydın yerlisi.
Ne dedim bu?
Dönüyor mu ne yapıyor? Ha?
Tabii tabii. Bu dolapçı değil bu kuş.
Ha.
Aydın yerlisi.
Nasıl dönüş oluyor?
Hı.
Çoğu insan bunu ya Kosova kırığı der bilmem ne der ama bu kuş Aydın, orijinal Aydın yerli. Bak bunun Aydın yerlisi olduğunu anlaman için de kuyruğu küttür. Dolapçı gibi değildir.
Hı hı.
Cins.
Kimisinde pörçük iyi kuştur.
Kuyruk üstü de yok bak.
Olur, kimisinde olmaz. Genelde olması lazım.
Senin cins abi yana diyor. Şimdi çekiyor ne gidiyor?
Abi döneyi bozar. Bir de bunlar çok akıllı. Bunlar adamlar salım yapıyorlar. Akıl olduğu için. Dolapçı gibi değil bu. Ama dönüş dönek gibi.
Aa, bakayım hadi madem böyle bir şeyse bakacağız.
Tabii. Ben bildiğim kuşu söylüyorum baba. Ben kendi kuşum olarak ki ben bunu beslediğim için söylüyorum.
Tamam abi şey. Dönüşü nasıl bir dönek gibi diyor.
Dönek gibi.
Kanadını bir açabilir misin onu?
Tabii ki.
Bunu çoğu insan ya dolapçı der ya işte Kosova kırığı der.
Hı.
Ama değil yani. Kuş orijinalde Aydın.
Aydın.
Aydın yani.
Tamam.
Bak abi internetten.
Gözlerine bak.
Bak bunun gaga daha kısa da olabilir.
Kısa mı?
Olabiliyor. Hayır hayır hayır. Olabiliyor. Çünkü bize vardı yabani dersin.
Ya bir tane uçurduğumuz Trakya makarası var. Dişi öldü de gene bu ona gider ya.
Yok alakası yok abi.
Mavi ya. Yo ben uçurmalı değil. Öyle eş alıp da yavru almak için değil yani.
Önemli kuş. Gel abi bak şimdi sen bakıyorsun ya kanadını açıyorsun. Neresine bakıyorsunuz?
Tamam. Abi ben bildiğimden değil.
Bak. Görüyor musun abi?
Takipçiler soruyor.
Bak
Dönmekten ne
Heh.
şu bu nedir biliyor musun?
almış görüyor musun kanatları?
O nedir?
Bu bant değil. Bu kuş bu kanadını tırnağına takar buradan. Döndüğü zaman o hareketi yapmak için.
Hı.
Çoğu arkadaş çok profesyoneldir ama anlamaz. Bak bu kuş tek taraf dönmüş.
Evet.
Bak buradaki de kırıklar ayrı. Bu tırnak değil.
Aha.
Bir de bak şu kimisi de şu kuyruğuna takar.
Kuyrukta yok. Bu kanadına takmış.
Kuyrukta yok. Tek kanat dönmüş. Demek ki tek taraf dönüyor.
Böyle böyle yapmış yani.
Tek taraf dönüyor kuş. Anladın mı?
Hı hı.
Değişik bir şey.
Bu böyle. Bunu çoğu adam mesela Mardin'de alıyorsun dirsek açmış, işte şu olmuş bu olmuş diyorsun ya.
Vay cins. Şimdi size bir şey bakayım bir dakika.
Bu da budur aslında.
Evet. Takipçiler detaylı olarak incelemek istiyor da o yüzden kanadını açtırdım.
İncelet abi ya.
Hı hı. Ne yazıyor orada?
Yusuf demiş ismi Yusuf.
Çoğu adam bilmiyor.
Eşi yok ama bu tek.
Baba zaten ben Mardinci bir çocuktan aldım.
Tesadüf.
Abi dedi, ister kendin uçur dedi. Çok dönüyor dedi.
Şuralara bakalım. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler. Ne kuşlar var sende bu hafta? Fiyatlar ne aralarda?
Bu telefonları satıyor musun sen yoksa şey mi? Satıyor musun?
Keser de bakma işte insanlar şeylik yapıyorlar.
Kolay gelsin.
Yok yok, hiç arama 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 kimseyi arama. Hava soğuk zaten, kafama göre de bir şey yok, çıkacağım şimdi. Hadi öpüyorum abi.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Bunu mu?
Orta kafaları
Bunun annesi babası sarı mı?
sarı. Onun sana garantisini söylerim. Hem de sapsarı. Annesini babasını görsen şaşırırsın. Bu kuş da
Koliler senin mi?
arkadaşın kolileri.
Dur bir tane kolye ayarlayalım da. Alalım bunu ya. Güzelcik bir yavru uçsun bizde.
Halis abi o zaman ben borçlandım.
Arkadaşlar şu nedir? Bunlar yabani. Pazar ağır ağır toparlanmaya başladı. Biraz da geç geldim açıkçası. Saat 11, 11.30 gibiydi geldiğimde. Biraz da geç geldiğim için artık pazarın toparlanmasına yakın oldu. Ama gelmeyince de biraz fazla arayan soran oluyor.
Şu beyazlar nedir? Siyah beyazlılar.
Kelebek, karabaş kelebek.
Hı hı. Fiyatı nasıl?
Bu 1500 lira, bu 2000 lira. Bu 1500 lira, bu 1500 lira.
Tane olarak değil mi? Hı hı.
Bu 600 lira.
600.
Bunlar çifti 600 lira.
Buradakiler? Çifte 600 mü?
6000.
6000. Bunlar cinsi ne?
Bunlara kırlangıç diyorlar, tip.
He. Tip.
Sarı kırlangıç.
Hı hı. 6000 çifti. Bunlar nasıl?
Bunlar bangolar, şunlar çift 12.000 lira.
Onun eşi bu mu?
Evet.
Hı hı.
Bunların ikisi 7000. Bu tek 6000, bu tek 1500, bu tek 1000 lira.
O 6000 olan nedir? Farklı.
Hünkârı, modern hünkârı, sarı ozan.
He. O ne kadar dedi?
6000.
6 tane.
O tek.
Hı hı.
Şu var 1500 lira dişi.
Şu alacalı olan mı?
Evet, şurada tersler.
Hı hı.
Şu 1000 lira bango.
Anladım.
Bunlar ikisi 7000 lira.
Şu kahverengiyle siyah onlar eş mi oluyor?
Evet. Eş, eş değil, dişi erkek. O dişi, bu erkek.
Ha.
Bunlar eş. 12.000 lira olanlar eş.
12.000. Evet. Onlar, o eşler ne kadardı 12.000 liralık?
12.000 lira.
Cinsi neydi?
Bango.
Bango. Tamam. Bunlar?
Bunlar miro baskalar ikisi 4000 lira. Kırmızı baskalar ikisi 3000 lira. Kara akbaş 1500 lira. Uçan kanat 3000 lira. Bu orik tüp yüksek uçucu 700 lira. Şu eş baskalar 1500 lira. Şu eş baska dişi 700 lira.
Hı hı. Hayırlı işler hocam. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.